Biz o günün hava durumuna baktık mı Fulya?
Evet canım, güzel görünüyor.
Tamam ama yine de bir B planımız olsun. Eğer hava güzel olursa bak masaları şuraya koyarız. Hemen onun yanına da kürsüyü koysak. Yani ona göre de ikramları dağıtırız.
Tamam. Peki kötü olursa nasıl yapalım?
Geçen sene açık havada bir düğün yapmıştık, hatırlıyor musun?
Kocaman bir çadır kurmuştuk hani.
Hı hı.
Tamam, onu ayarlarım ben. Peki davetiye listesini Fırat'tan alıyoruz.
Evet.
Tamam. Sarıçığın geleceğinden haberin var mı senin?
Hayır.
Bak şu sırıtışa bak, sanki hiçbir şey olmamış gibi.
Bir tanem.
Şurada şeyler var biliyor musun?
Süper.
Oldukça çalıştım.
Ne haber?
İyidir senden.
Merhaba, nasılsınız?
Muharrem Bey, gerçekten çok hızlısınız ya. Teşekkürler, başlamış bile.
Vallahi Sude Hanım sabahın köründe uyandırdı beni. Ki ben sabahları çok erken kalkarım.
Su da öyledir.
Fırat Bey müsait misiniz?
Müsaitim tabii.
Sizinle şunda atların giriş çıkışı hakkında birkaç konu konuşmam lazım. Konuşabilir miyiz?
Tabii tabii, bakalım tabii. Bir tane daha buradasınız değil mi?
Aslında işimiz bitti. Birkaç tedarikçiye gideceğim sonra da eve.
Evde görüşürüz o zaman. Tamam, görüşürüz. Buyurun Muharrem Bey.
Muharrem Bey çok iyi bir mimardır. Aslında böyle küçük şeylerle pek uğraşmaz ama sağ olsun hatırımı kırmadı. Çok ilginç şeyler çıkacak ortaya.
Evet, Fırat bahsetti. Sana da teşekkürler Sude.
Ne demek? Yani Fırat için ne kadar önemli olduğunu biliyorum. Ben de işte öyle elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yolda gelirken Fırat'la biraz lafladık da organizasyonu siz yapacakmışsınız. Çok mutlu. Bu da bu arada davetli listesi. Fırat'ın özellikle gelmesini istediği isimler var. Birkaçıyla konuştum, işaretledim. Siz de bir bakın isterseniz.
Bakarız.
Ben bir Muharrem'e bakayım da bakalım ne tür çılgınlıklar yapacak. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Samimiyetsiz. Bak bu yine kesin bir şeylerin peşinde. Ben sana söyleyeyim.
Gidelim hadi.
Gıcık.
Beğendim yani.
İçine sindi.
Evet, abi özellikle süper.
Süper.